Kocam. Kocam. Benim kocam, kocam. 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 Benim uyuyan güzel kocam. Benim dünya başımıza yıkılırken mışıl mışıl uyuyan kocam.
Kızım.
Şşş. Şşş. Kocam uyuyor. Kıyametimiz koparken benim kocam melekler gibi, bebekler gibi mışıl mışıl uyuyor. Kocamı uyandırırım şimdi. Usul usul uyandırır, müjdeyi ona veririm şimdi. Uyan kocam derim. <laughs> Uyan da gör derim. Uyan. Bize nasıl kıydılar gör. Uyan dedim, uyan. Uyan aptal, uyan. El ele tutuşup kalbimizi yerinden söktüler, uyan. O dilinden düşüremediğin Cemre'yi gör artık, uyan. Cemre'yi gör. Cemre'yi. Cemre Karaçay'ı gör, uyan. Dedim uyan. Dedim uyan. Dedim uyan. Uyan gör. Uyan. Uyan dedim, uyan. Uyan.
Bari bu kısmı evliliğin raconuna uysun. Değil mi?
Hemen.
Kusura bakma, evlilik kurumu şakaya gelmez. Evet, bu ilk geceyi atlattığımıza göre yarın sabah planlamaya başlayabiliriz. Bak ben diyorum ki...
Oluyor mu böyle? Böyle makaraya alınca geçiyor mu o tokadın acısı?
Ya da tokat acıttı mı? Ben sana söyleyeyim. Acıtmadı. Eğlendirdi. Babasına meydan okuyan mangal yürekli Cenk Karaçay. Sen benimle çocukluğunu temize çekmek için değil, anneni durdurmak için değil, Nedim için değil, baban için evlendin. Babanın büyük büyük laflarının altında kalmamak için. Babana meydan okumak için evlendin.
Ne oldu? Kalbim mi kırıldı?
Sen benim kalbimi kıramazsın.
O zaman neden evlendiğimizi sorgulamaktan vazgeç. Sonuca odaklan. Bu evlilik sana istediğini verecek. Seni Nedim'e kavuşturacak. Gerisi...
Gerisi hikaye.
Aynen öyle. İyi geceler. Cemre Karaçay.
Cemre Karaçay.
En çok izlenenlerde, trendlerde yükseliyor. Sayfayı her yenilediğimde yüzer yüzer bütün Türkiye annemin cinnetini izliyor.
Anan da ağlasın dursun yukarıda. Anasını yedi düvele maskara eden o ite evlat desin de ağlasın. Anasının gözündeki yaşı bile görmeyen o namussuz da zibidiye oğul desin de ağlasın dursun yukarıda yana yakıla.
Ben ağlamıyorum. Agah. Çünkü benim bir anne olarak ağlamakla kaybedecek zamanım yok. Çünkü senin o it dediğini ben doğurdum. Çünkü senin o namussuz dediğine ben oğul diyorum, evlat diyorum ve ömrümün son gününe kadar da oğul diyeceğim. Ve benim o kıza kaptıracak bir oğlum yok. Şimdi istediğin kadar arkamdan bağır. Çünkü ben gidiyorum. Oğlumu o kızın pençelerin arasından söke söke geri almaya gidiyorum.
Boşuna gitme Şeniz. Oğlunu gittiğin yerde bulamayacaksın.
Baba ne demek bu? Lof, lofta gitmiştir onlar. Baba sen abime ne yaptın?
Günaydın Cenk Bey. Tapusu annenizin derneğinin üzerine olan daireyi derhal boşaltmanız gerekiyor.